Ayetlerden yargılarından hangilerine ulaşılabilir? O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratılışında bir uyumsuzluk göremezsin. Allah'ın her şeyi belli bir ölçüye göre yaratması. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların hepsi bir yörüngede yüzmektedir. Evet, her şeyin bir ömrü olması, ecelle alakalı yukarıda bir bilgi verilmemektedir. Evrendeki düzen, evet, alınabilir. Allah'ın her şeyi belli bir ölçüye göre yaratması alınabilir. Cevap bu yüzden C'dir. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Buna göre iyilik yapmak yardımsever. Kötülüklerden sakınma, fenalık ve azgınlığı yasaklama, insanlara iyilikte bulunma, evet alınabilir. Rızkı çalışarak elde etme ile ilgili bir durum yer almadığı için cevap C'dir. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed bir hadisinde kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir. Buna göre hangisi çıkarılamaz? Evet, çalışmak ve rızıkla ilgili bir hadisi şerif verilmiş. İnsan kendi emeğiyle geçimini sağlamalıdır. Evet. İnsan alnının teriyle kazanmaya gayret göstermelidir. İnsanın başkalarının emeğiyle geçinmeyi düşünmemesi gerekmektedir. Doğrudur. Burada cevabımız B'dir. Çalışmayan insana Allah rızkını vermeyecektir. Böyle bir bilgi yukarıda ifade edilmediği için yanlış olan B'dir. Ayette zekat ile ilgili bilgilerinden hangilerinin cevabı bulunmaktadır? İslam dinine göre hükmü nedir? Farz olan bir ibadettir. Evet. Kimlere verilmesi gerekir? Yoksullara, düşkünlere, memurlara, zekat memurlarına, gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, evet. Nelerden verilmesi gerektiği ile ilgili bir bilgiye yer verilmediği için cevap C'dir. Buna göre aşağıdaki hangi ayette Allah'ın külli iradesine vurgu yapılmıştır? Külli irade Allah'ın istediğini dilediği şekilde yapmasıyla alakalıdır. D seçeneğiyle başlayalım. İnsan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir değil. Kim hidayet yolunu seçerse kişinin seçme hakkından bahsediliyor, cüz'i irade ile ilgilidir. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendinedir, yine cüz'i iradeden bahsediliyor. Külli iradeden bahseden A'dır. O bir şeyin olmasını dilediği zaman onun emri ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. Allah'ın iradesiyle her şeyi yaratabilme gücüdür. Dolayısıyla doğru cevap A'dır.
Ayetlere göre Hazreti Şuayb'ın Medyen halkını aşağıdakilerden hangisini öğütlediği söylenemez. Evet, Medyen halkı ölçü ve tartıyı bozan, daha doğrusu haram yollarla insanların hakkına girerek para kazanmaya çalışan tüccar bir toplumdu. Dolayısıyla ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın, insanların eşyalarını eksiltmeyin, yeryüzünde bozgunculuk çıkartmayın. Helal yoldan para kazanmak, evet. Ölçü ve tartıda hile yapmamak, evet, yukarıda gösterdik. İnsanların haklarına ve mallarına göz dikmemek. Allah'ın varlığını ve birliğine muhakkak ki Hazreti Şuayb kendi kavmini çağırmıştır fakat biz sadece verilen ayete göre yorum yaptığımız için burada yanlış olan D'dir. Muhammed bu sözleriyle İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklardan hangisi üzerinde durmuştur? Evet, veda hutbesinde haberiniz olsun cahiliye devrindeki bütün kan davaları kaldırılmıştır. Kan davaları insanların birbirlerini öldürmesine sebep olduğu için canın korunmasıyla alakalıdır. Cevap B'dir. Bilgilere göre aşağıdaki hangi kişinin yerine getirdiği zekat ibadetin oranı yanlış olmuştur? Altın nisap miktarı 85 gramdır. Ticaret malı ve paranın da 85 gram altın değerine ulaşması gerekir. Zekatı 1/40'tır. Ayşe Hanım'ın 200 gram altınının 5 gramını fakirlere vermesi 1/40'a uymaktadır. Hayvancılık yapan Hayri Bey'in sahip olduğu 40 koyunun bir tanesini küçükbaş hayvancılıkta da 40'ta 1'dir, doğrudur. Kiraya verdiği iş yerinden yıllık olarak 120 bin lira gelir elde eden Yusuf Bey'in 3 bin lirasını fakirlere vermesi yine aynı şekilde 40'ta 1 oranında olmalıdır. Fakat burada toprak ürünlerinden sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa 10'da 1, masrafları varsa 20'de 1 oranında zekat verilir. Hasan Bey masraf etmeden elde ettiği 2 ton buğdayın 100 kilogramını fakirlere vermiştir. Masraf elde etmeden, masraf etmeden 2 ton buğday vermişse bunun 200 kilosunu vermesi gerekir. Dolayısıyla yanlış olan D'dir. Bu olaya bakılarak Hz. Muhammed için öncelikle hangisi söylenebilir? Mescid-i Nebi'nin temizliğini herhangi bir karşılık almadan yapan Ümmü Mihcan isminde kimsesiz bir kadın vardı. Hz. Muhammed kadını bir müddet göremeyince artık neden gelmediğini yanında bulunanlara sordu. Arkadaşları kadının vefat ettiğini söylediler. Bunun üzerine neden bana haber vermediniz diyerek arkadaşlarına sitem eder ve Ümmü Mihcen'in mezarına giderek onun için dua eder. Burada insanlara önem vermek, insanlara değer vermekten bahsedildiği için cevabımız C seçeneğidir.
Anlamına göre Asr suresinde müminlere tavsiyelerinden hangileri yapılmamıştır? Evet, Allah'a iman etme, Allah'a iman edin dediği için doğrudur. Allah'ın emrettiği doğru yoldan ayrılmama, salih amel işleyenler, birbirine hakkı tavsiye edenler, birbirine sabrı tavsiye edenler başka. Evet, dolayısıyla emirlere uymak bulunmaktadır. Allah'ı memnun edecek güzel işler yapmak, salih ameller işlemek, Allah'ın yarattıklarına karşı merhametli olmak, merhametten yukarıda bahsedilmediği için D seçeneği yanlış olandır.